Profil operasyonuna devam edeceğiz. iki buçuk eksen takım yollarında en fazla kullanılan operasyonlardan bir tanesidir diyebiliriz. E, şeklimizin etrafında bir e, posamız olduğunu düşünerek önce etrafımızı bir e, frezeleyelim. Profil operasyonu e, seçmiş olduğumuz zincirin sağından, solundan ya da merkezinden geçerek bize takım yolu çıkartır. Bazen bu komutla yazı yazabiliriz, bazen pah kırabiliriz ya da farklı operasyonlar yapma şansımız da var. E, bunların her birinden kısa kısa bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle profil komutumuza tıklayalım. iki buçuk eksen araç çubukları içerisinden profil komutumuza tıklayabiliriz veya işler üzerine sağ tıklayarak da erişebiliriz demiştik daha önceki menülerde. Profilde geometri olarak bizden isteyeceği şey bir zincirdir. Daha doğrusu takımımızın takip edeceği yoldur diyebiliriz. Alt tarafta iki tane seçenek göreceksiniz. Geometri seçimi ya da silüet şeklinde. Şimdi parçamıza baktığımızda parçamızın en dış sınırını oluşturan bir zinciri seçemeyeceğimizi göreceksiniz. Çünkü şu kısımda bir kademe var ve benim aslında şu zincirin takip ettiği yolu belirlemem gerekiyor. Eğer alttaki zinciri seçersem, yani şunu seçersem üstteki kenarı işlemiş olacağım. Dolayısıyla doğru zinciri seçmiş olmayacağım. Bu tarz durumlarda yapabileceğimiz iki tane şey var. Birincisi, şu menüyü hemen çift tıklayarak küçültüyorum. Şekli hemen yukarıdan bakarak bir çizim açıp hedef modelinize göre şöyle bir sınır skeç oluşturmak. Bunu yapma şansımız da var. Ya da ikinci yöntem daha kolay. Bazı durumlarda bunu tercih etmemiz gerekebilir. Silüet seçeneğini kullanmak. Öncelikle zincir nasıl seçeceğiz ona bakalım. Arkasından silüet ne işe yarıyor ona göz atalım geometri seçiminde. Şimdi genel kısmındayken yeni diyerek standart olarak başlıyorum. Hemen sol tarafta zincir seçim menüsü bizi karşılayacak. Burada yapacağımız şey, ben stoğu seçerek başlayayım öncelikle veya çizdiğim e, sketch'i seçebilirim. Zincire dokunmak. Bakın burada ben tek bir zincir seçtiğim anda e, diğer zinciri otomatik olarak seçti. Yani kapalı zincir olarak işaretledi. Buna hayır diyorum. Soldaki komutlar içerisinden çarpıya basarak buradan çıkıyorum. Az önce zincirin tamamını seçmesinin nedeni hemen sol taraftaki menüde teğet ve sabit Z'in işaretli olması idi. Eğer bunlar işaretli değilse zincire dokunduğunuzda, pardon, dıştaki zincire dokunmayacağız. İçteki zinciri şöyle seçelim. Biraz yaklaşmam gerekiyor.
Zincire dokundum. Tek bir zinciri seçti ve bu şekilde kaldı. Ne bekliyor? Benden diğer zincirleri devam ettirmemi bekliyor. Tabi bu işin uzun tarafı, dilerseniz tabi bu kısımlar otomatik olarak aktif gelecektir. Dokunduğunuz anda zincirinizi kapalı zincir olarak seçecektir. Bu işin daha kolay kısmı. Yine hayır diyerek çıkabilirsiniz. Burada zinciri seçtikten sonra e, buradaki ok kısmıyla zincir yönünüzü değiştirebilirsiniz. Profil operasyonunda zincir yönünüz aynı zamanda takımın ilerleyeceği yönü de ifade eder. Dolayısıyla saat ibresi yönünde mi keseceksiniz, ters yönde mi keseceksiniz? İlk başta bu kısımdan değiştirebilirsiniz. Yanlış bir seçim yapmışsanız geri al diyerek seçiminizi geri alabilirsiniz. Tek tek adım adım. Ya da bir zincire dokundunuz. E, ok yönü sizi yönlendirecektir. Bakın hemen üstteki devam et butonuna basarak eğer doğru yönde ilerliyorsa zinciriniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Zincir yönünüzü değiştirmek için de alttaki komutu kullanabilirsiniz. Bunu hatta şöyle yapalım. Daha net görmek için parçamızın üzerinden seçelim ve ne yapacağını görelim. Bakın şimdi şu köşede alternatif yönler çıkartacak. Buradaki oka tıklayarak, yönü değiştir okuna tıklayarak hangi yöne devam etmem gerektiğini seçebilirim. Örneğin bu yönde devam edeceğim veya ters yöne devam edeceğim. Bu tarafa diyorum ve devam et diyorum. Aynı şekilde burada da iki alternatifim var. Yukarıya doğru gidebilirim veya direkt karşıya gidebilirim. Yine yönümü değiştirerek tercihimi buradan seçme şansım var. Zincir seçimi burada olduğu gibi ben çarpıya basıyorum. Çizmiş olduğum skeci seçiyorum. Dilerseniz otomatik sabit seti işaretleyerek de e, zincirinizi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Onay verdikten sonra yapmam gereken e, tamam deyip menüye gelmek. Şimdi burada e, detaylara girecek olursak birazcık önemli çünkü bu kısım. E, bazen iki nokta arasında seçim yapmanız da gerekebilir. Hemen sağ tuşta zincirimi siliyorum. Bakın burada sağ tuş menüsüne girdiğinizde de değiştir, e, geri dön, saat ibresi yönünde veya ters yönde olarak zincir yönünüzü belirleyebilirsiniz. Şimdilik sileceğim. E, hemen alt tarafta noktadan noktaya seçeneği var. Bazen çünkü iki zincir arasında ilerlemeniz gerekebilir. Örneğin e, şu kısmı seçmeniz gerekiyor. Zincirinizi seçtiniz. Tanjant gitmeyelim. Zincirinizi seçtiniz ve buradan karşıya geçmeniz gerekiyor. Buradaki zincire dokunduğunuzda bakın program seçmeyecektir. Neden? Çünkü zincirinizin sürekli olmasını bekler. Burada yapacağınız şu şey şu olabilir. Noktadan noktaya git diyerek gelip eğer düzgünse şu noktayı direkt olarak seçebilirsiniz. Yine buradaki noktayı seçerek ilerleyebilirsiniz. Sonra tekrar eğri butonuna basıp normal seçim işleminize devam edebilirsiniz. Bu da önemli seçeneklerden bir tanesi.
Burada farklı seçenekler de e, olduğunu göreceksiniz. Bu kadar detaya girmeden e, devam edeceğim. Detaylara sonrasında bakacağız. Çarpıya bastım ve çıkıyorum. Bu genel zincir seçimiydi. Kendi skecimi çizerek burada ilerledim. Bir de silüet kısmına bakalım. Her zaman bir çizgi çizmek ya da skece girmek istemeyebiliriz. Silüeti seçtikten sonra yeni butonuna bastığınızda sol tarafta farklı bir menü sizi karşılayacak. Burada bir yüzeye göre mi, seçtiğiniz yüzeye göre mi silüet sınırının oluşmasını istiyorsunuz yoksa bir modele göre mi, bunu belirliyorsunuz. Öncelikle hemen alt taraftan da hedefe göre bunu oluştur diyerek programın hedefin iz düşümünü oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Bunu yaparken tabii patlamış olan tüm yüzeylerin deliklerde dahil olmak üzere sınırlarını bize çıkardı. Alt tarafta bunların bize listesini gösterecek. Dilediğiniz sıralamayı buradan kaldırabilirsiniz. Şöyle kaldıralım. Üzerine tıkladığınızda hangi zinciri seçtiğinizi de size gösterecek. Bakın şu şekilde. En sonunda zincir onumuz var. Genellikle zincir bir parçanın en dış e, sınır hattıdır. Böyle algılayabilirsiniz. Diğerlerinin tamamını kaldırabilirsiniz. Bu şekilde ilerleme şansımız da var. Alt taraftan dilersek bu zincire offset'le tanımlayabiliriz. Bu offset artı ya da eksi değerde olabilir. Bu da ikinci seçim yöntemimiz. Silüet seçeneği bu tarz parçalarda işinize yarayabilir. E, geldik takım kısmına. Bunu yüzey frezeleme operasyonunda biraz daha detaylı, detaylı olarak anlatmıştım. Burada çok detayına girmeyeceğim. E, takım tanımla diyorum. Listemizde bir takımımız var ama ben bunu kullanmak istemiyorum. Farklı bir takım seçmek istiyorum. Dolayısıyla menünün sol alt tarafından freze takımı ekleyerek devam edeceğim. Bakın yüzey operasyonunu hatırlarsanız karşımıza bu kadar takım çıkmamıştı. Profil operasyonu seçtiğinizde takımlarınızın çoğaldığını göreceksiniz. Çünkü profil operasyonuyla birlikte buradaki birçok takımı kullanma şansınız var. Ben parmak frezeyle devam edeceğim. E, parçamızın boyutuna yaklaşık olarak bakalım. on altılık bir takım olsun. Burada önemli olan nokta hatırlarsanız tutucudan sonraki boydu, yani O H L diye adlandırdığımız kısımdı. Takım bilgisi bölümünde devir ve ilerleme bilgilerimizi girmemiz gerekecek. Yine önemli noktalardan bir tanesi takım numaramız tezgahta kaç numarada bağlı, bunu seçmemiz gerekiyor. Ve bir çarpma riskimiz varsa, söz konusuysa tutucu tanımlamak da önemli olacaktır. Biz tutucumuzu da burada seçelim. Hatta menünün sağ tarafında simülasyon renginize de karar verebilirsiniz.
Bu renk kalabilir, problem değil. Genel tutucular kısmına gelip B T kırk olsun, on altı çarpı yüz olsun. Şöyle seçelim. Hemen yana çektiğimde bakın şöyle tam olarak kurtarmadığını da görüyorum aslında. Buradan takım boyunuzu da O H L kısmında ayarlayabilirsiniz. altmış değil, örneğin yetmiş beş olsun. Şu şekilde görme şansınız var. Onay vererek takımımı seçiyorum. Geldim seviyeler kısmına. Seviyeyi belirlerken yine yüzeyde olduğu gibi e, otomatik olarak seçmesini isteyebilirsiniz. Bu seviyeyi kesmeye başlama seviyesini hedeften mi, stoktan mı yoksa kullanıcı tanımlı mı olsun diye üç seçenek sizin karşınıza çıkacak. E, yüzeyi silmişseniz direkt olarak hedef seçebilirsiniz veya kullanıcı tanımlı diyerek siz parça üzerindeki yüzeye dokunarak buradan kesmeye başlamak istiyorum diyebilirsiniz. Profil derinliğinizi otomatik olarak alacaktır ama yine siz gelip parçanın alt tabanına veya işleyeceğiniz e, yüzeye dokunabilirsiniz. Şu kenarı seçelim. Bakın kenar seçtiğinizde e, buradaki değeri birbirine bağlamadı ama bir nokta seçerseniz veya bir yüzey seçerseniz parça üzerindeki seviyeyi e, bu kısımla birbirine bağlayacaktır. Ekstra derinlik tanımlamak istiyorsak hatırlarsanız eksi olarak buradan eksi bir daha aşağıya inmeni istiyorum şeklinde eklemeniz gerekebilir. E, bu kısımda eğer birbirinden farklı zincirler seçmişseniz frezeleme düzlemleri kısmında değişken derinlik, değişken seviyeler kısmında kullanabilirsiniz ama şu an tek bir zincirimiz olduğu için bu kısmı kullanmamız anlamsız olacak. Geldim teknoloji kısmına. Hatırladığınız üzere profil operasyonunda zincirimizin sağından, solundan veya merkezinden gidebiliyorduk. Şu an biz bir zincir seçtik ama takımımızın hangi yönde kaldığını bilmiyoruz. E, dolayısıyla bakın şu kısımda e, takım bölümünde geometriye tıklayarak zincirin ne tarafında kaldığımızı görebilirsiniz. Şu an sol kısım doğru ama dilerseniz yanlışlık varsa zincirin sağından git veya zincirin merkezinden git şeklinde değişiklik yapabilirsiniz. Aynı zamanda şuradaki değer ile bakın başlama noktanıza müdahale edebilirsiniz. Zincir seçtiğinizde bu kısım farklı çıkacaktır. Biz silüet kullandığımız için çok daha küçük bir menü çıktı karşımıza. Şöyle yaklaşırsak aslında sıfır değeri bizim zincirimizin başlangıç noktasını ifade ediyor. Komple zinciri bir bütün olarak düşünürsek, yüz üzerinden değerlendirirsek sıfır başladığınız nokta, yüz ise bittiğiniz noktadır diye adlandırabiliriz. Yani yüzde yüzü değil, yüzde ellisinden başla. Başlangıç noktamız şurasıydı. Seçtiğimiz nokta. yüzde ellisi ise zincirimizin şurası oldu. Böyle bir mantık kurabiliriz.
bir olarak bırakıyorum. Zincir yönüm doğru. Ee, alt tarafta finish paso kompansasyonumuz aktif. Bunun nedeni bu kısımda finish'in aktif olması. Eğer finish aktif ise, bu şekilde ise hesapladığımız zaman tek bir takım yolu karşımıza çıkacak. Finish kompansasyonunu kapatabiliriz. Kabayı açabiliriz hemen sağ tarafta. Finish'e bırakacağımız duvardaki pay onda iki diyelim. Tabanda bırakmak istiyorsanız finish payı buraya girebilirsiniz. Paso miktarınız aşağı adım değerinde iki milimetre. Eğer finish bu şekilde açıksa parçanızı iki milimetre paso ile işleyecek. Aynı takımla en son bir defada finishinizi yapacak. Finish'e bırakacağımız payı biraz fazla göstererek takım yollarımıza bakalım. Bakın şöyle yaklaşacak olursak. Kaba olarak işledik. iki milimetre pasoyla arkasından bir defa da finish yaptık. Tabi dilerseniz şunu da diyebilirsiniz. Kabada iki iki in, finish'te atıyorum tamamen on on in diyebilirsiniz. Bakın şöyle gösterecek olursak. Şurası kaba takım yollarımız, hemen yan taraf finish takım yollarımız. Veya şunu da diyebiliriz tabii ki, e, finish yapma. Ya da finish'i bir defada yap. Daha doğrusu tek seferde al ama aynı yerden beş defa geç. beş defa finish'i tekrar et deme şansımız da var. Ben şimdilik finish'i kaldırıyorum. Finish yapmak istemiyorum. Duvara bırakacağım payı sıfır nokta iki yaptım. Aşağı adımım iki milimetre olsun. Takımın yönünü seçtim. Şu an doğru. Kesme yönüm ileri, tek yönlü kesim. İleri geri de diyebiliriz. Burada başka bir şeye bakmıyorum ve hesaplıyorum. Şöyle bakalım. Şimdi burada sevmediğim tek bir nokta var. O da şuradaki yay seçeneğe bakın. Şu an yayın merkezinden başlıyor. Giriş çıkışları ayarladığımız bölüm bağlantılar kısmıydı. Şu an otomatik olarak menüde yayın geldiğini görebilirsiniz. Menüleri özelleştirme şansımız var. Bu kısım değişebilir. Alt tarafta merkez işaretli olduğu için şu an bu yayın merkezinden başlıyor. Ben bunu istemiyorum. Mesafeyi seçiyorum. Şu an mesafe değerim sıfır olduğu için yayımın merkezinden başlamayacak. Aynı şekilde girişle aynı diyerek geri çekilmeyi de değiştiriyorum. Tekrar hesapladığım zaman şu şekilde giriş benim için daha ideal. Hatta burada şunu da diyebilirsiniz. Bu şekilde yay yapmana gerek yok. Zaten parçanın şu kısmına çok yakınız. Girişi teğet yap. Çıkışı sadece yay olarak yap. Bakalım hemen ne yapacak.
Hatta biraz da uzatalım şu değeri. yirmi milimetre yapalım daha net görmek için. Şu şekilde parçayı düz gir, bitir, yay çık, tekrar başlama noktasına dön ve devam et. Bu şekilde bir giriş kullanma şansımız da var. Burada yine istemeyeceğiniz noktalardan bir tanesi şu olabilir. Her seferinde güvenlik seviyesinde kalkmasın. Şöyle bakalım. İlk pasoyu işledik. Şöyle çıktık. Güvenlik seviyesine çıktık ve yana kaydık. Ee, burada bunu istemeyebilirsiniz. Her seferinde güvenlik seviyesine kalkmak sizin için zaman kaybı olabilir. Böyle bir durumda pasolar arası bağlantı kısmından işin üst güvenlik seviyesi yani emniyet mesafesini kullan diyebilirsiniz. Ama o zaman da her seferinde emniyet mesafesini kalkacak. Ee, bir çarpma riski yoksa en altta yer alan şu anki takım yolu seviyesini kullanı da işaretleyebilirsiniz. Ne yapacak? Pasoyu işler. Yana kayıp olduğu yerden direkt pasoya dalar. Ancak dediğim gibi burada takımınızın herhangi bir çarpmaya neden olmayacak şekilde bir girişe sahip olması gerekebilir. Simülasyona bakalım. Buradan da kat simülasyon diyelim. Bakalım ne yapıyor takımımız. Bu kısımda girdik. Kestik. Çıktık. Yana kaydık. Bu kayma esnasında parçanın köşesine çarpıp çarpmadığını gözlemledik. Şu an bir problem görünmüyor. Peki bunun dışında ne yapabiliriz profil operasyonunda? Şu an izometrik olarak bakalım. Şu an kaba yaptık. Parçanın üzerinde finish'e sıfır nokta iki milimetrelik bir pay bıraktık teknoloji sayfasında. Dilersek bu payı e, yine profil operasyonu ama başka bir yöntemle alabiliriz. Örneğin ben finish'te pasolar şeklinde ilerlemek istiyorum ama finish'i yaparken aşağı yönlü bir helis yaparak e, finish yapmak istiyorum. Genellikle delik işlemlerinde, delik büyütme işlemlerinde daha çok kullandığımız, tercih ettiğimiz yöntemlerden bir tanesi. E, burada da aynı yöntemi kullanabiliriz. Operasyona sağ taraftan kaydet ve kopyala diyorum. Aynı operasyondan bir tane daha oluşturdum. Her şey aynı şu anda. Burada kabayı kapatıyorum. Finish'i açıyorum. Finish paso miktarım bir milimetre olsun. Derinlik tipinden ise heliseli seçiyorum. Hesaplayalım. Helisle ilgili yine bilgi bölümü olduğunu göreceksiniz. Yukarıdan aşağıya bunu yap. E, konik parçalar için ya da aşağıdan yukarıya bunu yap şeklinde e, seçenekleri kullanabilirsiniz. Strateji kısmında ise ilk helis adımını düz oluştur. Yani önce tam bir tur at, sonra helis yapmaya başla. Ya da en sonda pasoyu bitireceği zaman, ki bu otomatik olarak işaretlidir, helisel olarak in, en son pasoda tam bir tur at, düz bir tur at ve sonra çık. Bunu istemiyorsanız kaldırabilirsiniz. Bazen vida kalemleriyle vida açarken veya farklı kanallar oluştururken de kullanabiliyoruz bu seçeneği. Ee, o yüzden ayrı bir tik olarak karşımıza çıkıyor. Buradan değişiklik yapma şansımız da var. Şu an ne yaptık? Birer milimetre pasoyla helisel olarak aşağı yönlü bir hareket yaptık. Tekrar parçamıza izometrik bakalım. Peki burada farklı olarak nasıl kullanabiliriz profil operasyonumuzu? Bunu kapatıyorum. Parçanın başka bir bölümünde farklı bir operasyon yapalım, kullanalım. Örneğin şu hemen arka kısmı işlemek istiyoruz. Yani şuradaki alanı boşaltmak istiyoruz. Burayı profil operasyonu nasıl yaparız? Şimdi buna bakıp profil operasyonun bir başka özelliğini görelim. Tekrar iki buçuk eksen operasyonu içerisine girerek profil seçiyorum. Bu sefer geometri seçimini kullanacağım. Silüetle bir işim yok. Yeni diyorum. Zincirimi seçtim. Tabii şu an sol tarafta tanjant zincir ve sabit set işaretli olduğu için ben dokunduğumda komple zinciri alacak. Ama ben bunu istemiyorum tabii. Hayır diyerek şöyle geri gelerek devam edeyim. Öncelikle buraya kadar geldim. Şimdi benim buraya geçmem gerekiyor. Bu yüzden noktadan noktaya komutunu kullanarak gelip köşe noktayı işaretliyorum. Elde etmek istediğim zincir tam olarak burasıydı. Şurada problemimiz var mı? Kontrol edelim. Evet, yok. Onay vererek menüye geri geleceğim. Aynı takımı kullanabilirim. Takıma geldim. Tanımla. iki numaralı takım. Seçiyorum. Seviyeler. İşin üst düzlemi. Burası. Profil derinliği burası. otuz milimetreymiş. Teknolojide yön benim için çok önemliydi. Tıklıyorum geometriye. Yönüm doğru. Bu menüye birazdan geri geleceğim. Bakın silüet seçmediğimde farklı bir menü çıkacak demiştim. Burada farklı bir menüyle karşı karşıyayız. Buradan başlangıç ve çıkış kısmına değer verebilirim veya zincirime artı ya da eksi offset tanımlayabilirim. Burada olduğu gibi. Şimdilik şu değeri vermiyorum. Ee, nedeni birazdan açıklayacağım.
Zincirimde doğru yöndeyim. E, finish işareti kalabilir. Öncelikle takım yolumuzu bir görelim. Kompansasyonu şimdilik kapatıyorum. Kompansasyon G kırk bir, G kırk iki şeklinde kullandığımız takım telafisi komutumuz. E, ondan da bahsedelim. Bağlantılar kısmında da yay istemiyorum. Teğet yaklaş diyorum. Çünkü düzgün bir e, profilim var ve buna geriden başlamak istiyorum. Burada kullanabileceğim seçenek teğet seçeneği olacak. Şu an ben bir şey seçmediğimde takımın yüzde altmışı kadar dışarıdan girecektir. Ekstra değerde girme şansınız var. Takım yolumuza bakalım. Şu an zincirim sonunda tek seferde buradan geçiyorum ama istediğim şey bu değil tabi. Burayı kaba olarak boşaltmak. Katı simülasyona baktığımızda da karşımıza şöyle bir e, takım yolu çıkacak. Şu an bir çarpma tespit ediyor. Neden? E, kesme ağız kenarım yeterli değil. Şu anki operasyon için dur deyip devam ediyorum. Ya bu benim için yeterli değil. Benim şu alanı da kesmem, boşaltmam gerekiyor. Bunun için profil operasyonunda teknoloji sayfasında offset temizle diye bir komutumuz var. Bu şu demek, seçmiş olduğunuz zincire belli bir offset kadar dışarıdan başlayıp yana vermiş olduğunuz paso kadar kayabiliyorsunuz. Örneğin şöyle offset diyorum. Buradan başlamak istiyorum. Bu kadar offsetli olsun. doksan milimetreymiş. Takımım on altılıktı. Ben on iki milimetre yana kayarak burayı işlemek istiyorum. Tek yönlü kesim olsun. Hesapla. Bakın gördüğünüz gibi simülasyona bakacak olursak şimdi ne yapacak? Şuradan adım adım gidelim. doksan milimetre geriden başladı. Tek yönlü kesim yapıyorum. Yana on iki milimetre şeklinde kayarak ana profilime yaklaşıyor. Burada dilerseniz ileri geri kesim de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi biz ne yapmıştık? Ee, finish'i işaretlediğimiz için şu pasoyu tekrar alıyor. Ben şunu kaba yaparak orada bir şey göstermek istiyorum. Finish payı da bırakmak istemiyorum şuraya. Aşağı adımda derinliğim kadar olsun ki otuz milimetre tek seferde takım yolunu görebileyim. Buraya bu arada kırk da yazabilirsiniz. Fazla yazabilirsiniz. Hesapla dediğinizde e, maksimum değeri zaten getirecektir. Şimdi bakın ben aslında parçaya dışarıdan yaklaş demiştim ama sadece giriş kısmında ve çıkış kısmında bu yaklaşmayı yaptı. Aradaki takım yollarında parçamdan dışarıya çıkmadı. İşte bu noktada e, sadece ilk giriş ve son çıkış değil, bizim tüm takım yollarını uzatmamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken şey aslında geometrimizi uzatmak. Bunun için sketch çizerek e, devam edebilirsiniz ya da geometri bölümüne geldiğinizde az önce gösterdiğim yerde aslında bu kısımdan zincirinizi direkt olarak uzatabilirsiniz. Hem girişte hem de çıkışta genel zincirimi uzatmak istiyorum.
Onay verdim. Bunu yaptıktan sonra artık bağlantılar bölümündeki girişe ihtiyacım yok. Hesapla dediğimde bakın bu şekilde parçamdan dışarıya çıkıyorum. Teknoloji sayfama gelip artık kabadaki adımımı normal kesme adımı olarak değiştirebilirim. Duvara finish atmak isteyebilirsiniz. Buraya bir miktar finish payı verebilirsiniz. Hesapla diyerek takım yolumu elde ediyorum. Yine tek yönlü kesebiliriz. İleri geri kesebiliriz. İnce duvar stratejisi e, bir pasoyu al sonra git diğerini al şeklinde ilerleyen bir kısım. Bunu farklı uygulama parçaları üzerinde göstermek herhalde daha sağlıklı olacaktır. Şöyle baktığımızda takım yolumuz gayet sağlıklı görünüyor. Katı simülasyonuna bakacak olursak adım adım kestik. İlk pasoyu dışarıdan başlıyor. doksanı biraz azaltabiliriz. Sonra ikinci pasoya geçiyor. Tabi burayı daha sonra e, havuz yöntemiyle de kesme şansımız var. O kısma da profil operasyonundan sonra geleceğiz. Kapatıyorum. İlk operasyon için şundan da bahsedelim. E, dış kontür işlemiş olduğumuz operasyon. Menüye tekrar çift tıklayarak geri giriyorum. Teknoloji sayfasında ikinci sekmede gelişmiş diye farklı bir seçenek daha göreceksiniz. Burada dilerseniz son adımlara müdahale edebiliyorsunuz. Örneğin biz e, ne kadar paso vermiştik? iki milimetrelik bir paso vermiştik. Hemen geliyorum. Son adımlar seçeneğini aktif hale getiriyorum. Sondan başlamak üzere son iki adımda aşağı adım değerim sıfır nokta iki olsun. Bundan önceki iki adımda aşağı adım değerim sıfır nokta beş olsun. Bundan önceki iki adımda aşağı adım değerim bir olsun şeklinde son pasolara müdahale etme şansım var. Hemen şöyle yandan bakalım parçamıza, ne yaptığımızı görelim. Bakın şöyle. Şunu da açalım. Sondaki iki pasomuz sıfır nokta iki, sıfır nokta iki, sıfır beş, sıfır beş, bir, bir ve iki, iki şeklinde devam ediyor. Bu şekilde pasolarınıza müdahale edebiliyorsunuz gelişmiş seçeneği altındaki son adımlar opsiyonu ile. Bunun dışında eğer parçanızda bir duvar eğimi varsa, yani parçanız konikse bir konik açısı vererek işlemi yapabiliyorsunuz. üç eksen kesime gerek kalmadan. Açılı takıma sahipseniz bu çok daha kolay olacaktır sizin için.
Burada sizden konik tipini isteyecek. Hemen soldaki resimde görüyorsunuz. Köşe tipinde eğer konik bir radüsünüz varsa ya da bu keskin köşeye sahip bir konik şeklinde ilerliyorsa ya da düz silindirik bir radyüse sahip koniğiniz varsa buna göre seçim yapabiliyorsunuz. Kesme yönünde ise yukarıdan aşağıya veya aşağıdan yukarıya kesim yap diyebiliyorsunuz. Hesaplatıp takım yollarımızı görelim. Bakın şu şekilde vermiş olduğumuz açıyı yaptığını görebilirsiniz. Bunun dışında trokoidal kesim var. Ee, bizim iMachining diye adlandırdığımız menüye benzer bir yapı. Sabit trokoidal diye geçiyor bu. E, matkapla boşaltmayan çürütme yöntemi kullanabiliyorsunuz. E, bunlar da profil operasyonu içerisinde yer alıyor. Yine profil operasyonunun diğer detayları için farklı bir videomuz daha olacak.